Evet, görmüş olduğunuz gibi Karaköprü'deki hemen Karaköprü köyün hemen önündeki yeni yapılan köprünün ayak kısmında su birikintileri oluyor. Gelen arabalar görmüş olduğunuz gibi tekrar geri dönüyor. Arabalar suya gömülüyor. Haliyle sıkıntı yaşanıyor. Şu arabada suya girdi. Sanırım bu bujilerinde bir sıkıntı oldu. Ve araç çalışmıyor. Evet, yeni bir araba geliyor. Su gideri yapılmadığı için arabalar bu halde suya gömülüyor ve duruyor. Burası Karaköprü. Köyün hemen yan tarafı. Yeni yapılan köprü. Köprünün ayak kısımlarında su tahliyesi olmadığından dolayı arabalar bu şekilde takılıp kalıyor. Göl olmuş vaziyette. Köprüyü görüyorsunuz. Evet, bir araba da geldi. Köprü tamamen havuz misali dolmuş duruyor. Evet, şu anda ekipler gelmiş durumda. Teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Belediyesi anında müdahale etti. 6 dakika içinde geldiler, sağ olsunlar. Teşekkürler.